Merhaba, benim adım Ayşe. Ben 20 yaşındayım. Ankara'da yaşıyorum. Üniversitede öğrenciyim. Mühendislik fakültesinde okuyorum. Sabahları erken kalkıyorum. Kahvaltıda genellikle çay ve peynirli ekmek yiyorum. Okula otobüsle gidiyorum. Derslerim çok yoğun ama çok seviyorum. Hafta sonları arkadaşlarımla sinemaya gidiyoruz ya da parkta yürüyüş yapıyoruz. Test soruları. Ayşe nerede yaşıyor? İstanbul'da, Ankara'da, İzmir, Bursa. İkincisi. Ayşe ne okuyor? Hukuk, mühendislik, tıp, edebiyat. 3. Ayşe sabahları ne yapıyor? Kahvaltı yapıyor, spor yapıyor, televizyon izliyor, kitap okuyor. 4. Ayşe hafta sonları arkadaşlarıyla ne yapıyor? Okula gidiyor, sinemaya gidiyor veya yürüyüş yapıyor, alışveriş yapıyor, yemek yapıyor.